Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta korku ama en korkunç modu oynuyoruz. Altımıza sıçırtacak bir mod oynuyoruz. Sizlerle beraber bugün bunu deneyeceğiz. Eğer gerçekten de hakkını verirse bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Bu kadar da ciddili. Bir tane kasetimiz var. Burada yanlışlıkla biri ölmüş. Yazık olmuş. Yazık olmuş. Çok üzüldüm mü tartışılır. Tartışılır. Öncelikle şu ağacı bir kırım, kırıp başlayalım abi. Başlayalım babacığım. Ben bu kaseti nereye takacağım ya? Bir tane kitabımız var. Şu kitaba bir bakalım. Ha. Okey. Moblarımızı gösteren bir kitap. Gereksiz bir şey. Şimdi bu kaseti nereye takacağız? Nereye sokacağız bu kaseti? Tartışılır. Kaan o cevap verme. Biliyorum ne diyeceğini. Oba. Lootlayabiliyor muyum lan ben bunu? Horror Element Mod. Self-Terminated Body. Aha. Çürük et. Çürük et yemeyiz şimdilik, iğreniyoruz. İleride belki. Düşünülebilir. Düşünülebilir. Yeriz. Orman meyvesi. Burada yine biri ölmüş. Selam inekler. Burada yine biri ölmüş. Şu inekleri ben bir alacağım. Okey. Peki. Bir başlayalım. Üretim tahtası çubuk. Tamam. Şimdi bir tane balta kafi olacak. İnek neredesin? Tamam. Gayet güzel. Aha. Burada yine biri ölmüş. Biz bu ölüleri takip mi edeceğiz acaba? Burada yine biri ölmüş. Bu ne oğlum? Adamı ağaca saplamışlar. Onun ki bu ne lan? Abi hep birilerini öldürmüşler burada ya. Peki. Islık sesi duyduk. Karşıya bir geçelim. Serisinden. Nereden geldi lan o ses? Burada yine bir ölümüz var. Oha, bu drop ne hocam? Lan ne oluyor? Ulan ne olay? Drop girdiğinden belliydi bir şeyler olacağı. Kaçmam mı gerekiyor? Çık artık. Sen ben. Bu ne oğlum? La oğlum bu ne? Ne oynuyoruz oğlum biz? Beğendim. Jump scare varsa altıma sıçarım. Beğendim. Devam. Şurada ölmüşüz. Onun almaya gidiyoruz. Biz bu çocukla çok fazla savaşacağız. Altıma sıçtım. Çok sıçtım altıma. Belli bu videoda çok fazla sansür olacak. Oha, bu arada hiç ben böyle bir şey beklemiyordum. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Eşyalarımı almaya gidiyorum. Çok kötü şeyler olacak bak ha. Çok kötü fight dönecek beyler. Alo, bu neyin nesi?
Mesela benim benim ölüme ne gibi fanteziler uyguladı anlatabiliyor muyum? Onu merak ediyorum şu an. Ya ben oraya gitmeyeceğim lan galiba. Holy moly man. Sesler yükseldi. Eşyamızı alalım. Ben o eşyaları almam lazım benim. Selam. Merhabalar. Ee? Heh. Hadi gidelim. Kaç. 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 Tamam, hesaplaşmamız bu kadardı. Daha da hiçbir fight'a girmem. Allah'a yakın benden uzak olsun. Merhabalar. Şurada damızlığımız var. Şurada bir evimiz var. Kasetimizi takalım oraya. Kaseti çok merak ediyorum. Öncelikle bir kazma yapalım. Gider misin? Hehe. Hehe. Eşekler birbirlerine vuruyor. Sal ama beni. Beni bir sal. Beni bir sal be kardeşim ya. Şimdi orman meyvesini ölseydim var ya. Bir taş toplayalım serisinden. Bir taş toplayalım. Taş devri gelişimi yapıldı. Tertemiz. Yemek yiyelim oğlum artık, canımız hep düşükte ya. Yatak şart bu arada. Yatak yapmamız lazım yoksa patlarız gece ya. Ben diyeyim. Kaseti ben nereye takacağım ya? Bir tane de kılıç yapacağım. Bir de taş kazma yeterli olur herhalde. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Oynamam ki. Akşam oluyor oğlum. Ne yapacağız? O zaman ormanlardan uzak duralım. Ormanlardan uzak duralım. Belli ki sağda bir şey var. İki tane bana bakıyor. İki tane göz. Gördünüz mü? Ormanlardan uzak duralım. Bize yakışır. Yakışabiliritesi yüksek bir hareket olur bizim için. Buralara, evet evet buralara kurulabilirim. Ama şimdi akşam bastırdı. Bizim şaka mı? Bu şaka mı? Hayvanlar beyaz gözlü olmuş lanet olsun. E önümü göremiyorum oğlum.
Heh. Bana böyle bir yer lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun oğlum? Ulan ne yapıyorsun? Abi merhabalar. Ee, biz arkadaşlarımızla şurada ileride kalabilir miyiz? Böyle oyun ha. Tamam. Bu kadar basit ve kolay. Ben hayatımda o kadar yüksek bir ses duymadım. Tüylerim diken diken. Bu Allah çarpsın. Allah çarpsın. Altıma sıçtım. Bak ya, hep keşke böyle tatlı bir oyun olsam. Fırını koysam mesela ben şuraya. Bir şeyler yaksam. Yakamıyorum daha. Önümüzü göremiyoruz. Birazcık birazcık şeyi bekleyelim. Ee, gündüzü bekleyelim. Konuşmayı unuttum. Aha. Gün doğuyor. Gün doğdu, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Kapat. Gün doğdu, çiçekler. Gidin artık. Bak gün doğdu. Gidin artık. Merhabalar. İyi lan, güzel. Tamam. Ortalık durulmuş beyler. Hadi çıkak artık bu lanet yerden. Abi merhabalar, ben geldim de. E, şimdi buraya bir yerleşelim. Yerleşmeyelim buraya. Gider misin kardeşim? Gider misin? Seninle kötü olacağız. Bak seninle kötü olacağız. Seninle kötü olacağız güzel kardeşim. Git artık. Beni rahat bırak ya. Beni bir sal kardeşim ya. Çok ayıp. Haneye tecavüze girer bu. Çok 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 ayıp. Şu kıyıya yerleşeceğim. Biz buraya yeni gelmedik, geri geldik gibi oldu. Yerin altından çıkış. Köy var beyler. Şu köye ben bir yerleşeceğim. Oy, bayağı da büyük bir köy ha. Aa, minimap'te yeşil yeşil gözüküyor lan. Onlar galiba güvenilir. Abi merhabalar. E, burada kötü kötü olaylar yaşanıyormuş. Cinler falan konuşuluyor. Sizin bir hakkınızda haberiniz var mı? Biz buraya bir çekim yapmaya geldik de. Merhabalar. Merhabalar abi, merhaba. Evet, burada kötü kötü olaylar yaşanıyormuş da bana bir bilgi verebilir misiniz ya? Ben daha yeni geldim, hemen arka taraftaki şehirdeyim. Gayet güzel. Oh. Abi merhaba, çekim yapacaktım sadece, öyle eve girdim ya. Merhabalar abi, merhaba, evet evet. Oh yaşadık ya, biz yaşadık bu arada. Ticarete girebiliyoruz mu? Ne işe yarıyor mesela bu? Ne oldu oğlum? Ben ne yedim az önce? Bu ne? Ha, okey okey okey. T P şey yapıyoruz. Şeker verdi peki. Merhabalar abi, çekim yapıyorum. YouTuber'ım da. YouTube'da yüz bin abonem var, evet çekim yapıyorum. İncin araştırıyorum. Tamam, yaşayan bir yere geldik. Bize burada kimse bulaşamaz bu arada. Ben bu evlerden birine kurulacağım. Onu da söyleyeyim. Şu kırmızılı ev bizim olsun. Ya da bu ev bizim olsun. Fark etmez.
Şimdi gereksizleri bir alalım. Şekerlerimizi buraya koyalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Açlık dolduruyorum şöylesine. Zümrütlerimizi koyalım. Kasetimiz var hala, ne işe yarıyor bilmiyorum. Burası bizim yerimiz artık. Şuraya ben bir waypoint atayım. Ev. Save. Tamam. Okey. Şimdi ulan burada da hiç ağaç maaç hiçbir şey yok. Selam karga. Aa, burası da çok çok şey ya. Uy, şurada bir kule tarzı bir şey var. Oraya bir gidelim. Merak ettim. Pis, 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 pis. Aa evet, burasıymış. Okey. Bir şey oluyor. Yağmur yağıyor. Alo. Şşş. Alo. Peki köyümüz orada. Güvendeyiz şu an. Şu an için güvendeyiz. Hiçbir problemimiz yok. Alo. Beyler. Ne oluyor? Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Hiç kimseye hakaret, herhangi bir söz, herhangi bir ha- hiçbir şekilde ko- kötü konuşmadım. Kimse de yanıma gelmesin kardeş. Oğlum şurada bir şey var ha. Alo. Please don't. Don't you tell me. Don't. Adi herif. Adi herif. Seni pislik. Hadi lan sıkıysa gelsene lan bir de. Pislik herif. Kaçıyorum senden. Püh. Bizim evimiz şurada. Okey. Herkese dik dik bakmamak lazımmış. Tamam o zaman onunla göz göze gelmeyeceğiz. Oyun kasıyor demek ki bir şeyler olacak. Oyun kasıyor. Alo. Eve gitmem lazım. Acilen eve gitmem lazım. Oğlum köyde kimse kalmamış. Ne iş? Ha, hepsi burada, tamam. Artık kendimi güvende hissediyorum. Şu. Yağmur dinmemiş. Kaçıncı gündeyiz? Ha, D iki, okey. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla YouTube'da bu tarz korku Minecraft videosu isterseniz aşağıki taraftan beğenmeyi unutmayın. Ve sizden tek bir isteğim var. Mod hakkındaki görüşlerinizi yorumlara belirtin. Görüşmek üzere. Bay bay. Nasıl? Minecraft YouTuber gibi kapattım.